Zortik ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün troll harita olarak soygun haritası geldi. Yine her zaman dediğim gibi geçen hafta gelen soygun haritasının aynısı geldi. Ya bir şey geldi mi hep aynısı geliyor. Neden böyle oluyor bilmiyorum artık. Geçen seferki gibi Süper Z geldi ama buna bu sefer ışınlanma falan katmışlar. Biraz süslemişler. Hadi oyuna geçelim bakalım hangi karakterler daha iyi iş yapıyor. Şöyle bir tane tamam. Dynamike var. Önce şu aksesuara basıyoruz arkadaşlar. İçeriye giriyoruz. Buradan çat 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 hızlı bir şekilde vuruyoruz. Biz alırız, biz alırız, biz alırız, biz alırız, biz alırız. Hadi. Çok az canı kaldı. Onlar mı aldı? Onlar aldı ya. Yo, biz aldık. İyi iyi. Güzel. Böyle seri bir şekilde vurabilirsiniz arkadaşlar. Aksesuarınızı kullanıp içeriye girerek. Bizde hiç savunma yapacak adam yok arkadaşlar. Burada bir tane Dynamike almak zorundasınız. Dynamike alırsanız çok iyi iş yaparsınız ama almazsanız yani işleriniz zor. Ben şu an random girdiğim için hiç yanıma iyi adamlar gelmiyor. Rastgele adamlar geliyor. Adamlar mı, adamlıktan uzaklar mı çözemiyorum. Ya Colt kardeş. Sen bir git şuradan da. İyi, güzel. Şöyle şunu da bassam. Hop. Ama şeyi yok ki, duvar yok. Benim Carl'ın işi bitti ya. Duvarlar hep kırdılar. Ben dönüşte iyi vurdum sana. Güzel. Ben burada böyle savunma yapacağım ama Rot. Lan su... Al, öldük hepimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi lan, ultisi bitmeden şuna heh, vurdular bir tane. Ya gidin atış yapın Allah rızası için. Gidin vuruş yapın ya. Lan gidin vuruş yapın da ben korurum burayı ya. Adamlar full savunma yapmayı düşünüyorlar galiba. Ya ben gidiyorum artık atağa. Yapacak bir şeyim yok. Ben atak yapacağım. Adam Sprout'la orayı kapattı lan. Hadi öldürün adamı. Bana bırakıyorlar ya. Ben yine gideceğim. Gidemedim. Hadi. Direkt burada doğuyoruz. Değişik. Bir de Bo aldım arkadaşlar. Şöyle. Şurada ulti dolduracağım. Ee, kim atış yapacak? Bizden atış yapacak kimse yok. Öyle bir sıkıntımız var. Öldüm. Ölmedim. Bunu atış yapın. Bo'yla buraya ulti atacaktım ama hiç şey kalmadı ki.
Ya adam dondurmayı bekliyor ya. Dondurmana gerek yok zaten. Ben ulti attım oraya. Hepsi pis olacak. Tamam. Şöyle bir tane daha ulti atayım. Ama benim yanıma Dynamike değil de hasar veren birini vermesi lazımdı. Yoksa çok sıkıntı yani. Benim gözüm burada. Hayır. Aksesuarımı yediler. Aslında ben gidip bir kere hasar mı versem ya? Atmışım zaten onu. Şöyle bir kere geleyim hasar vereyim. Güzel. Maçı böylelikle seri seri bitirebiliriz. Herkes Dynamike alıyor arkadaşlar. Yani oyunda herkes Dynamike alıyor. Böyle bir şey var mı ya? Normalde Jessie burada çok iyi iş yapar. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Ama benim yıldız gücüm falan olmadığı için ve aksesuarım, hızlı vuran aksesuarım olmadığı için fazla iş yapmıyor. Ama sizin varsa çok iyi iş yapar. Şöyle ulti dolmuyor lan. Niye dolmuyor ulti? Heh, doldu. Mesela şunu şöyle at atamadım. Lan bu niye buraya geldi? Deli midir nedir ya? Neyse gelenleri kovalasın. <laughs> Ne yapayım? Heh, geliyor gibi yaptık. Fake çektik onlara. Yine fake çekmeyeceğiz. Bu sefer geliyoruz. Bomba gibi geliyoruz. İkisini birden orada alıyorum. Sektirdiği için çok iyi iş yapıyor burada. Bak. Atmama bile gerek kalmadı. Colt zaten buranın en büyük karakterlerinden biri arkadaşlar. Ama bana ulti doldurtmaları lazım. Çünkü benim şeyim yok. Aksesuarım yok. Öyle bir sıkıntımız var. Benim ulti doldurmam lazım. Dolduramıyorum ama. Benim ulti doldurmam lazım. Lan gel önüme he. Önüme geç. Lan önüme geç. Önüme geç. Hadi ya. Ulti dolduramadım ki. Neyse o gitti. Ben de onun ardından gideyim. Oo. Güzel vurduk ama. Güzel. Ulti doldurup buradan burayı kırıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da vuracaksınız aslında. Ben zaten maçın sonunda ulti doldurdum. Böyle iş mi olur? Surge oynarken Dynamike almamanız lazım arkadaşlar. Çünkü Dynamike görevi görüyor buradan. E bu ne yapıyor burada? Ya niye? Beklemeyin burada. Ben tek başıma alırım bunları. Aynen siz gidin. Gelenler gelsin bakayım. Lan gidin gidin. Gidin atak yapın. Harita ilk defa girdiler galiba bunlar. Ha, internet. İnternet yapma be. Güzel. Tekrar dolana kadar canım dolar. Diyecektim de dolmadılar. Sen de vur bir tane oraya. E vur. Ha, vursana. Vurmadı adam. Git onu kes. Güzel.
Ben bir ulti doldurayım. Biraz hızlı olayım. Güzel. Böylelikle maç bitiyor. Burada Nita da seçebilirsiniz arkadaşlar. Ama hiper ayınız falan olması lazım. Benim hiper ayım olmadığı için sıkıntı var. Neyse. İlk aksesuarını bana kullandı. Zortik yav. Şöyle geleyim bir daha. Al. Ultisini de bu kullandı bana. Güzel. Alanı açtı hiç olmazsa. Biraz sağ sol yapabilirim bir dahaki geldiğimde orada. Hemen hemen kapanmadan kapanmadan kapanmadan. üç tane atış yapabildim ya. Hop, oradan oraya gitmesi güzel. Oradan milleti darlar mı diye düşündüm ama darlayamadı. Hemen donduruyorlar ya. Karşıya geçmene izin vermiyorlar. Hemen donduruyorlar. Güzel. Bizimkiler de yapıyor bu işi. Bu sporu yapacaksan karşılıklı yapacaksın. Haydi, ultim doldu herhalde. Bir dahakine ulti atacağım. Biraz daha ulti doldurmaya özen... Yok, dolmamış. Şimdi doldu. Şimdi doldu. Yap bu sporu. Attım mı? Attım ip ayıyı ve maç kazandık. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.